Vallahi yine yüklendik gidiyoruz bakalım. Allah kazamızı mübarek eylesin.
Amin.
Amin.
Amin. Oo, Aras'ın sesi nasıl da yüksek çıkıyor.
Taze kan ya ondan. Hevesli hevesli.
Yakında her şey senin için çok sıradanlaşacak Aras. Uçaktan atlamak duvarın üstünden atlamaktan farksız olacak.
He öyle evet. Aramızda doğru dürüst Türkçe bile konuşamayanlar var ve Aras yedi dil biliyormuş.
Biraz da Rusça biliyorum komutanım.
Yedi dil biliyorsun ama bakalım Süleyman'ın yerini doldurabilecek misin?
Komutanım, öyle diyorsunuz ama en kötümüz bile üç tane dil biliyor.
Hadi oradan. Kızlarla chatleşirken öğrendiniz. Beni mi kandırıyorsun?
Ben İsmail Başçavuş. Hayırlı olsun Aras Eminim. Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Böyle alelacele tanıştık ama ileride kaynaşırız. Değil mi?
Ona bakacağız. Aras'ın aramızda kalıp kalmayacağı onun maharetine bağlı. Bakarsın dönüşte doğru Ankara'ya.
Belli mi olur? Aras, sen de deniz kuvvetlerindenmişsin.
Evet komutanım.
Bundan sonra benim kardeşimsin. Ben de denizciyim.
Vallahi Selim Yüzbaşı arkanızda. Artık sırtınız yere gelmez teğmenim.
Nasıl geçti Sacit General'le ön mülakat? Zorladım seni.
Biraz komutanım. Ama alnımın akıyla çıkmayı başardım çok şükür.
Aferin sana. Hepimiz bu yollardan geçtik. Söyledi mi komutan son sözünü?
Söyledi komutanım. En iyi savaşçıları yaratmak için en iyi...
En iyi ustalar gereklidir. Ve en iyi ustalar işe sınanmakla başlar.